Merhaba canlar. Şimdi ufak ufak Mart ayı enerjilerini almaya başlıyoruz. Tabii ki Zodyak'ın ilk burcu, bebek burcu olan Koç burcuyla sizinle birlikte başlıyoruz. Bugün genel açılımınızı, Mart ayı genel açılım. Ardından da gün içerisinde Mart ayı zen açılımınızı yüklüyor olacağım. İnanılmaz şifalıdır. Bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için zen açılımı kutsaldır. Ee, çok önemli kilit noktalara çok güçlü bir şekilde ışık tutarak bizlere bir harita mahiyetinde güçlü bir rehberlik yapabilir. O yüzden gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için Mart ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şimdi sırasıyla önce belirleyici enerjiyi alacağız. Bu taraf geçmiş döngüde kalan enerjiler. Ee, sağ tarafta ise önümüzdeki süreçte Mart ayı itibariyle açığa çıkan enerjileri alıyor olacağız. Koç burcu belirleyici enerjiniz. Şöyle geçmişte kalan enerjileri alalım. Harika enerjiler var orada. Önümüzdeki süreçte açığa çıkması gereken enerjileri alalım. Şöyle yapsam giriyor değil mi kadraja? <clears throat> Evet. Mükemmel. Mükemmel. Ee, ve Koç burcu Mart ayı bu grubun sahibi dostlarınız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği talep ediyorum. İlhama açık olun. E, zaten ilhama da açık olacağınız bir döngü açıkçası. Yani sezgilerinizin kuvvetli olacağı bir döngü olduğu zaten bu iki enerjiyle görülüyor. O yüzden aslında o bir belirleyici bir enerji oldu. Şimdi temel enerjiye baktığımızda e, yani Mart ayı sizin için eylemle dolu. Bunu söylemek mümkün. E, artık zaten bir yolculuk başlamış burada görülebiliyor. Başlatmış olduğunuz güçlü bir yolculukla ilgili <clears throat> iddialı planlar yaptığınız, iddialı adımlar attığınız, işbirliği, dayanışma, denge enerjisine de açılabileceğiniz önümüzdeki süreçte bir ay. Ee, şimdi geçtiğimiz döngüye baktığımızda burası işte geçtiğimiz iki ay olabilir, geçtiğimiz bir yıl olabilir. Zaman dilimi herkes için değişkenlik gösterecektir elbette. Ama burada e, şimdi bu bir genel açılım, bu bir ilişki seti açılımı değil. Burada yalnız kendi kendisiyle uyumlanmış, kendisiyle ilgili dengeli kararlar almış, doğru kararlar almış, yürekten gelen seçimler yapmış bir grup var. Görselin güzelliğine bakar mısınız? Size bu görselleri de es geçmeyelim. Bur- burada e, mış gibi değil de kalpten gelen seçimler yapmışsınız. Kendinizle dediğim gibi uyumlu kararlar almışsınız. Burada işte bu kariyerinizle ilgili olabilir, sosyal yaşamınızla ilgili olabilir, aile yaşamınızda olabilir. E, herhangi bir konuda kendinizle hizalandığınız için, kendinizle dengeli ve uyumlu olduğunuz için burada o kadar güçlü bir frekans açığa çıkar ki tüm evrenle, insanlarla, olaylarla, döngülerle hizalanırsınız. Burası uyum, ahenk, denge alanı. Bütün güzellikleri kendinize çekebileceğiniz bir alan oluşur burada. O yüzden tebrik ediyorum canlar. E, merak ediyorum bir de el edin bana. E, paylaşmak isterim bu güzel enerjiyi sizlerle. Yanı sıra yeteneklerinizi açığa çıkarttığınız bir döngü olmuş. Yani bu e, bazılarınız güçlü projeler açığa çıkarmış olabilir. Bazılarınız bir ekiple birlikte e, güçleri birleştirerek güçlü projeler açığa çıkarmış olabilir. Ama burada yine önemli olan burası adanmışlıkla varlık gösterilen alan. E, yani burası böyle biraz kariyer odaklı, yani bir genel açılım ama biraz kariyerle ilgili bir e, durum var burada. Çünkü burası e, dediğim bir yeteneğiniz vardır. Mesela çok iyi bir konuşmacıdır birey. O konuşmacılık yeteneğiyle birden fazla alanda varlık gösterebilir. İşte mentörlük yapabilir, e, motivasyon konuşmacılığı yapabilir, yazarlık yapabilir, radyo programcılığı yapabilir gibi ya da birden fazla yeteneği vardır. O birden fazla yeteneği birbiriyle çok güzel uyumla, uyumlandırarak, birleştirerek e, Lego gibi e, çok güçlü bir şeyler inşa edebilir. Burada çok böyle bir bolluk bereketin e, en güçlü tomurcuklandığı alan var. Burası sevgiyle yine bakın burası da mış gibi değil. Burası da bireyin severek adanmışlıkla yaptığı ilahi yaratım boyutu vardır burada. Her ne yapıyorsanız olun. E, pastacı olabilir, bazılarınız terzidir, bazısı girişimcidir, bazısı işte çok güzel e, bir örgü kazak serisi hazırlamıştır. E, işte e, aynı anda üç çeşit e, işte bir örgü ayakkabı, bir örgü kazak serisi, bir de örgü bere serisi hazırlamıştır mesela. Örgü yeteneğiyle birlikte üç ayrı ürün. Burası yeteneklerin çokluğu, burası ifadenin gücü, burası benim en sevdiğim kutsal ilahi yaratım boyutlarından biri. Tebrik ediyorum o yüzden. E zaten burada Sizin grubunuzun yani ateş elementinin kralı var burada. Bu seti o yüzden özellikle çok seviyorum arkadaşlar. Her zaman diyorum ya, cinsiyetler fark etmiyor, enerji olarak değerlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, kadın var e, kral enerjisinde çünkü hiç önemi yok. Burası girişimci, burası dışa dönük, burası sosyal, güler yüzlü, çekici, e, motivasyon sahibi, öz, öz sevgi, öz değer sahibi, irade sahibi, önder, öncü, lider bir varoluşu açığa çıkarmışsınız. Cayır cayır eylem gücü var burada. Sahneye çıkmışsınız zaten anlayacağınız. Sizin için sahneye çıkmak her neyse geçtiğimiz döngüde sahneye çıkılmış hali hazırda. Şimdi önümüzdeki süreçte taptaze enerjilerle ilerliyorsunuz. Esnek tutumlarla, rüzgarın esintisiyle ama burada savrulmak anlamında değil. Ee, esintiyle hareket edebilmek gerekir değil mi? Değişime açık, öğrenmeye açık, fikirlere açık, ilhamlara açık bir tutumla, e, entelektüel bir varoluş biçimiyle e, dönüşme kabiliyetiniz de vardır burada. Çok güçlü bir başlatıcılık enerjisi var. Tekrar bir şeyler başlatıyorsunuz. Belki burada güçlendirdiğiniz alanla ilgili taptaze yenilikler açığa çıkıyor olabilir. E, buraya baktığınızda yine sizin elementinizin e, eylem biçimi var burada. Motivasyon, coşku, heves, e, tutku, ihtiras, azim, eylem gücü, hızla, hedefe doğru, tutku duyduğunuz hedef her neyse oraya doğru. Özgürce ve tutkuyla dört nala ilerlediğiniz görülebiliyor. Yanı sıra burada tekrar bir kral enerjisi. Burası aklınızdan, fikrinizden, hükmünüzden son derece ve haklı olarak emin olduğunuz, çünkü kendi sezgisel bilişinize güvendiğiniz, kalbiniz ve zihniniz arasında denge içerisinde bir varlık sergilediğiniz, ne kalbin e, işte ağdalı duyguların zihnin önüne geçmesine, ne de zihnin karanlık düşünce biçiminin kalbin bilgeliğinin önüne geçmesine izin vermediğiniz, size hizmet etmeyen insan, olay, döngü, davranış kalıbı, şu bu ne varsa kesip attığınız, çok berraklık ve farkındalık dolu bir e, basiretli bir ilerleyişe sahip olduğunuz bir ay Mart ayı. E, çok güçlü bir set. Tebrik ediyorum o yüzden sahiplerini. Baş melek Uriel bizi e, yaratıcı çözümler ve ilhamlar konusunda destekleyen baş melektir. Tepe çakra, yedinci çakra. Tepe çakra, ilhamın, fikirlerin bize ulaştırıldığı sonsuz zeka tarafından yüksek benliğimiz aracılığıyla bize iletilen çakramız. E, bu anlamda da zaten burada bakın, yani burada zaten üçüncü göz, e, yani sezgiler kuvvetli zaten. Burası artık e, şey, nasıl diyeyim, çift kremalı pasta yapıyor mevzuyu. Yani daha pek çok burada zaten ilhamlar, fikirlere açıldığınız bir başlatıcılık enerjisi var. İlhamlarla dolu, fikirlerle dolu. Burası da burayı müthiş doğruluyor Mart ayının e, ilerleyen enerjilerini. E, ya özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.